Büyüklerin hayatı bizim için bir örnektir. Hikaye değil, menakıb değil, masal değil, roman değil. Nasıl yaşadılar? Nasıl iman ettiler, nasıl imanını fiiliyata geçirdiler? İman etmeyi yetmiyor, imanın hayata tatbiki gerekiyor. Şimdi büyüklerin sözlerinden birkaçını arz edeyim. Bakın nasıl düşünmüşler, nefislerini nasıl terbiye etmişler, nasıl yola çıkmışlar, nasıl yola varmışlar. Bestamlı diyor ki, namazdayken ben belindeki gayrimüslimlerin kuşağını çıkaran, burada gayrimüslimler eskiden kuşak takarlardı, din adamları, Müslüman olmayan din adamları kuşak takarlarmış, kendi mezhep meşreplerine göre. Bestamlı diyor ki, ben namazdayken kendimi o kadar riyakar, ikiyüzlü görüyorum ki, belindeki zin, zinnarı, belindeki efendim kuşağı çözmeye çalışan bir günahkar gibi görüyorum. Biz kendimizi namazda nasıl görüyoruz? Bütün kapılar açıldı, melekler aşağı indiler. Herkes selam, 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 selam diyor size. Herkes gelişinizden dolayı mutlu. Kendini öyle görüyor. Biz öyle görüyoruz kendimizi. Bestamlı Beyazıt diyor ki kendimi namazda efendim kuşağını çözmeye çalışan bir gayrimüslim gibi görüyorum kendimi. O kadar utanıyorum hakkını veremediğimde namazımın, bir riyakar gibi. Bu melamilik değildir yani. Melamet vardır. Kendi nefsini hep böyle kötü görmek. Bu o değildir. Bu hakikati ifade etmektir. Evet, nefsini kötü görmekle, melametle de insan hukuk, hakikate varabilir doğru bir çizgideyse. Kendine, kendini kınamak, yanlıştasın. Kendine gel, hata yapma, kusur işleme, kendini kibirli, kibirli görme. Sen Allah'ın bir kulusun demek suretiyle nefsini terbiye edenler var. Bu zihinsel anlamda melamiyettir yani. Melami olmak. Tasavvufi anlamda değil, kelime anlamında kullanıyorum kelimeyi. Kendini kınamak. Kendini kınamadan hakikati anlayamazsın. Sordular Bestamlı Beyazıt'a. Dediler ki, kişi ne zaman mütevazi olur? Diyor ya çok mütevazi bir adam. Çok tevazu sahibi filan falan.
Kim mütevazi olur? Dedi ki Bestamlı, kendini insanların en günahkarı saydığında mütevazi olursun. Kendini insanların en günahkarı kabul ettiğinde, işte o zaman günahkar, o zaman mütevazi olmuş olursun. Demek tevazu sadece baş eğmek değil. Tevazu sadece ben mütevaziyim, çok mütevazi bir hayatımız var. Doğrudur ama gerçek tevazu kendini halkın en günahkarı saydığında. Kendini halkın günahkarı mı sayıyorsun yoksa herkesten önce cennete girmeyi mi düşünüyorsun? Hocam bize kızıyorsun da hepimiz birbirimize benziyor muyuz? Evet. Peki bir kısmı yoldan çıkmış, onlara, onlara bir şey diyor musun? Yoldan çıkmışlar. İnşallah yola girerler. Biz burada cehenneme bilet kesmiyoruz. Cennete de kesmiyoruz. Öyle bir yetkimiz yok. Biz sadece birbirimizi uyaran Müslümanlarız. İyi olanın daha iyi olmasını, kötü olanın <laughs> en azından nötr hale gelmesini, düşman olanın nötr hale gelmesini, kötü olanın iyi tarafa gelmesini istiyoruz. Üç hesabımız var. Mümin olanı daha sağlam bastırmak, daha köklü, hiç iman etmeyeni çekmek, düşman olanı en azından insaflı hale getirmek. Bizim derdimiz bu. Anlayan anlar, anlamayan. Dediler ki Bestamlı Beyazıt'a, Beyazıt-ı Bestami'ye, Sofi kimdir dediler, derviş kimdir yani? Derviş kimdir? Hani diyeceğiz, diyecekti ki başına sarığını saran, cübbesini giyinen, dergahtan çıkmayan derviş diyecek veya sofi diyecek. Bestamlı Beyazıt şöyle cevap veriyor. Bir elinde Kur'an, sağ elinde Kur'an, bir elinde sünnet. Sadece el değil yani. Yani aklında, kafasında Kur'an ve sünnet. Bir gözü cennet, bir gözü cehennemde olup da Allah'ı arayandır derviş. Demek kimmiş derviş? Sağ elinde bir elinde Kur'an, sol elinde bir elinde sünnet, Peygamberin sözleri. Bir gözü cennet, bir gözü cehennemde olup Allah'ı arayandır. Sofi, derviş.
Bestamlı Beyazıt'a sordular. Bestamlı Beyazıt'ın hayatından örnekler sunuyorum. Dediler ki Münker Nekir, sorgu melekleri yani. Hani insan ölünce, mezar kapanınca sağ taraftan sol taraftan iki melek geliyorlar ya, Münker ve Nekir. Sağda solda yazanlar var, bir de sağdan soldan gelenler var, melekler. Münker ve Nekir. Diyecekler ki Rabbin kim, peygamberin kim, kıblen ne, dinin ne? O onları kastediyor. Dediler ki Münker ve Nekir, Rabbim kim diye soracak sana. Ne diyeceksin? Bestamlı şöyle cevap verdi. Münker ve Nekir bana Rabbin kim diye sorduğunda yüz bin defa Rabbim Allah'tır desem ne çıkar? Allah Bestamlı benim kulumdur demedikçe. Doğru mu? Münker ve Nekir bana Allah, Rabbin kim diye sorduğunda ben yüz bin defa Rabbim Allah'tır diyeceğim ama Allah bana Bestamlı Beyazıt benim kulumdur demedikçe neye yarar ki? Önemli olan Allah bana kulum gel diyecek mi? Yoksa kulum beni tanımadın, sen Rabbini bilmedin, çek ve git mi diyecek? Önemli olan bu. Allah sana kulum dedi mi? Ben bin defa Allah Rabbimdir desem <laughs> normal olandır o. Zor olan, zor olan benim gibi bir günahkara Rabbim kulum gel bakalım. Bakın cennet cehennem demiyor ha, dikkat edin. Allah beni cehenneme atarsa demiyor, cennete koyarsa demiyor. Demiyor. Kulum, Allah bana kulum diyecek mi acaba? Kulum diyecek mi acaba? Derdi o. Allah ona bir defa kulum desin. Ateşten daha feci. Feciden daha feci. Denecek ki Rabbına ne getirdin diyecek. Ben diyeceğim ki sultana bir şey götürülmez. Sultandan bir şey istenir. Allah sultan olandır. Diyecekler ki sultana ne getirdin Allah'a yani? Neyle geldin? Hani orucun var, zekatın var, haccın var, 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 zikrin var, fikrin var, kitabın var, Kur'an'ın var. Geldin mi onlarla? Kabe'de tavafın var, Müzdelife'de duruşun var, Mina'da duruşun var, şeytanı taşlayışın var, Arafat'ta vakfen var. Neyle geldin diye soracak.
Rabbim bana ne getirdi diye soracak. Ben diyeceğim ki sen sultansın. Ben sultanın kapısında bir köleyim. Sultana kim ne götürebilir ki? Sultandan, sultandan istenir. Sultana bir şey götürülmez ki. Meleklere öyle diyeceğim. Ben ona hiç layık bir şey getiremedim. Ama şirke karışmadım da, şirke de hiç bulaşmadım. Ona layık bir şey de getiremedim. Tevhidle geldim sadece. Tevhidle, din, iman, imanla geldim. Sadece bir ses geldi ona, Bestamlı Beyazıt'a. Dedi ki süt gecesi de mi? Dikkat edin. Diyor ki Bestamlı Beyazıt, Allah'a bir şey getiremedim. Sultana bir şey getiremedim ama ona şirk de koşmadım. Bir ses geldi, Bestamlı o süt gecesi de mi öyleydin? Süt gecesi. Nedir süt gecesi acaba? Bir gece diyor Bestamlı Beyazıt, süt gecesi denilen şey ne? Bir gece süt içmiştim ve karnım ağrımıştı. Süt karnımı acıttı demiştim. Bana bir ses geldi, ağrıyı süt mü verdi, Allah mı verdi? Ağrıyı süte hamlettiğim için, süte, faturayı süte kestiğim için, bir an Allah'ı haşa, haşa sanki işin dışında tutmuş gibi, karnım acıdı, süt beni incitti, incitme emrini veren, o işi oluşturan, her, her şeyin varlığını düzenleyen Allah'tır. Allah bir an Allah'ı tefekkür etmekten uzaklaştın gibi, zararı sütte gördün gibi. Halbuki kararı veren Allah'tır. Zarar oradan gelse bile. Allah'ı unutur gibi oldun, işte bundan dolayı şirke yaklaşır gibi olma imkanı var. Bakın görüyor musunuz? Süt. Ne diyoruz biz? <laughs> e, yağ midemi incitti. Falanca yemek işte beni rahatsız etti. Bestamlı da bunu söylemiş. Süt beni incitti. Soruluyor, süt gecesi de mi öyleydi? İstikametin tam mıydı o gece? Vallahi açık söyleyeyim, biz buna kaldık mı? Bestamlı'ya sorulan soruların bin katı bize sorulacak. Çok daha feci şeyler yaşayacağız.